Aa ben John Edit yeni video yaptım, bakar mısın? John Edit şey değil miydi ya Çükütay?
Merhabalar Konumuz Elraenn
Sikeceğim Space'i bak, sikeceğim Space'inizi ha. Bak Space'i.
versus
Johnny Sins V S ne ya? Beni siker atar oğlum bu. <laughs>
John Sins.
Elraenn'in skilllerini yüz kere anlattım, artık şu videolardan bakabilirsiniz. Hızlıca Sins'e bakalım. Double göbek bağı, İnşaatta çakıcılık, İnşaatsız çakıcılık, parlak kafa.
Ya siktir git amına koyayım, manyak mısınız çocuklar ya? <laughs> Bekle bir Twitch chatini yana açayım ya, buradan gözükmüyor. İnşaatta çakıcılık. Bak yine Twitch'in ana sayfası Çin kerhanesi gibi yani, gerçekten nasıl olabiliyor? Nasıl nasıl olabiliyor ya? Ha bir de seveceğinizi düşündüğümüz canlı kanallar diyor bana ya. Bir saniye.
Fa, öpücük. Uzayda ilk yetişkin içerik hayat. Elraenn ve Sins'in birer tane gizli skillleri vardı. Toplam beş kalp barımız var ve barlara dokunmak yasak.
Neymiş o?
İlk saldırı Elraenn tarafından gerçekleşti. Saniyede on beş bin hareket ile rakibini adeta derinden.
Ha, adam olacaksın.
Parlak kafasını mükemmel bir estetiklikle Elraenn'e attı. Elraenn afallamıştı. Ansızın aklına Steve geldi.
Steve Nick.
Götveren Steve çok sevdiği klavyesini yumruklar gibi büyük hırsla atıldı. İnşaatta çaklıcılık yeteneğiyle Elraenn'in mükemmel ötesi saldırısını engellemeyi kısmen başardı. Son olaylardan dolayı ikisinden de üçer kart gitmişti. Elraenn ansızın hayallere daldı ve bunu çükütayları için yapmak zorunda olduğunu anladı.
Çünkü Taylor bizim başımızın belası olacak belli.
Çükütayları Elraenn'in her şeyiydi. Bu esnada Sins bir diğer saldırısını gerçekleştirdi.
Amina Koi Duman Leshi Poo.
Citroen Ami.
Elraenn dayanamayıp bunun barışla bitebileceğini, dövüş yerine ortak olabileceğimizi söyledi. Kısa bir konuşmadan sonra ikna oldu.
Aynen öyle.
Sins'tenin yapamadığı uzayda ilk yetişkin içeriğini Elraenn'le birlikte çekmek istedi. Elraenn'i içten içe korku saldı ve kabul etmedi. Johnny ile birlikte dünyayı turlayıp çükütayları gezdirip eğlendiler. Elraenn gezdiği yerdeki erkekleri, Johnny ise gezdiği yerdeki kızları tecrübelendirip arkasında toplamayı başardılar.
Ee,
Yavaş yavaş büyüyen ve Elraenn'in topluluğu dünyaya yayılmaya başladı. Fenomenlikleri katlanmaya başladı. Bu mutluluğun ardından Johnny Elraenn'e sarılmak istedi. Elraenn kabul etmeyince araları tekrardan bozuldu.
hayırdır lan? <laughs> Elraenn kabul etmeyince de.
İkisinin oluşturduğu topluluk birbirine girmeye başladı.
Aa, Tukan abi. Tukan abi.
Özlediğim şey be.
Carney Iraq.
Elraenn'in takipçileri daha öncesinde Sins'i çok izledikleri için tanıyorlar ve Elraenn'e ne yapması gerektiğini anlatıyorlardı. Elraenn da bu taktikler sayesinde Johnny Sins'e saldırdı. Çekişmeli geçen mücadelenin ardından Johnny yenildi. Elraenn kazandı. Elraenn'in Sins'e karşı verdiği mücadele tüm dünyayı derinden etkiledi.
Ha.
Tüm dünya Türkiye'ye ziyaretçi akımı gerçekleşti. Elraenn gelen yabancılara askerlik
Götüm açıkta kaldığında ben abi rüyalarımda böyleyim.
anılarını anlattı.
Aklınızda bulunsun. Tazikli koymak istiyorsanız abi göğüs kafesinize dizinizle bastırın.
Yabancılar hassiktir lan oradan deyip inanmayıp gitti.
<laughs>
Askerde osturduğuna kimse inanmamıştı. Dünyada gelişen Elraenn
Bak askerde osurduğuna kimse inanmamıştı. Çok iyi bir analiz arkadaşlar <laughs> yani.
ideolojiye dönüşmüştü. Dünyada Elraenn'in taktikleri akım olan ülkelerde evlenme oranı yüzde altmış artıp Elraenn'i Dünya Evlilik Bakanı Başkanı yapmışlardı.
<laughs> Siktir lan.
Fakat bakanlık odasında yayın yaparken Steve'e sövmesinden dolayı görevden atılıp eski haline geri dönmüştü. Elraenn çükütaylarına bu zamanları anlatıp onlara babasının geçmişte neler yaptığını iyice belletmişti. Bu arada Sinse ne oldu derseniz, Elraenn Sinsi tokatlayınca nerede yanlış yaptım derken Müslüman oldu. Namaza başladı, insanlar ara sıra camide vaaz dinlerken ve zinanın haram olduğunu söylerken Sinsi görüyordu. Arada bir karnıyarık dese de gayet sevilen bir insan olmuştu. Elraenn'e son olaylardan sonra tekrar sarılmak istedi. Elraenn'in ona güveneceğini düşünüyordu. Elraenn güvenemeyip tekrar reddetti. Bu sefer hiçbir şey yapmadı. Kendi hayatına yöneldi ve beş yüzden fazla olduğu rivayet edilen sikitaylarına bakmaya gitti.
Yok ebesini
Ne gariptir ki pipisi çok güzel gözüküyor. En azından
<laughs> Ya siktir git ya. Ya oğlum pislik yapmayın amına koyayım ya. Bu, bu ne biçim? Bu suç lan, bu suç.
gözüküyor yani. Güzel değil de gözüküyor.
Sikeceğim space'i bak, sikeceğim space'inizi ha. Bak space'i.
Çükütay serisi mi bu seri mi daha iyiydi anketten belirtirseniz sevinirim.
Ha, yine tipik şey e, çıktı. Abonelerden gelen izlenme süresi. Abone olmayan kullanıcılar yüzde doksan yedi.